Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlarım, merhaba. Nasılsınız inşallah haliniz, sıhhatiniz iyidir.
Arkadaşlar Hatice Hanım vallahi pert oldu. Biraz rüzgar yediydi.
Aynen aynen. Bayağı
Temiz hava iyi gelmedi Hatice Hanım'a.
beni böyle sanki çarptı mı, sendeledi mi diyeyim, ne diyeyim.
Şöyle bir sırsalamış Hatice Hanım.
Aynen öyle bir rüzgar var arkadaşlar ora. Bayağı bayağı bura gibi değil. Acayip bir soğuk rüzgar. O da rüzgar ne yapıyor?
Çarpıyor.
Çarpıyor. Akşam bizim köye gittik. En serin, en esen bizim köy diyorduk arkadaşlar. Soğuktan durulmuyordu oraya varınca. Bura dedi ki ıpısıcağımış arkadaşlar. Niye öyle oldu ben anlamadım. Sabah kahvaltısı hazırlayacağım. Bugün kendi evimdeyim arkadaşlar. Akşam geldik. Dedik kendi evimize dedik gelek dedik. Rahatça yatağımızda bugün yattık. Söyleme sahip duşumuzu aldık. Üstümüzü değiştirdik. Böyle işte. Sabah kahvaltısı hazırlıyorum canlar. Şöyle üstüne biraz böyle seviyorum. Yoğurt koydum.
Pekmez, yoğurt üzeri.
Sabah kahvaltısında Allah ne verdiyse.
Burada da her zamanki gibi bizim Hatice Hanım'ın Allah ne verdiyse
Allah olmayana versin.
kuşburnu.
Boş burnumuzu aynen öyle kendi yaptığım. Allah izin verirse yine bu yıl buralarda arkadaşlar kuşburnu çok oluyor, dolu.
Arkadaşlar azıcık bir reçeli yaptı. Onu da sofraya koymuyor yiyorsun diye.
Ama unuttum lan hani vallahi arkadaşlar unuttum unuttum. Bayağı bir kafa gitti. Yorgunluktan Ali onu mu diyorum? Şunu da koyayım yine de. Bu da iyi oluyor. Azıcık bir şey atıverdiydim. İki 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 bir şeyin üstüne atıp böyle ekmeğin arasına domatesin neyin koyduğumuz zaman kekik kekik.
Zeytinyağının içine kekiği koydu. Taze kekiği topladı arkadaşlar oradan.
Kendim şey yaptım bahçeden, bahçemden yani yeni bahçemden topladım arkadaşlar. Makineyi de şöyle giderken çalıştırdım. Vallahi makinemizi çalıştırdım gittim. Güzelce ne demliği alacağım da ona bakayım. Demliğimi bir alayım. Çay yap, kahvaltı hazırlayacağım. Hemen pratik arkadaşlar. Erkenden hemen kaçak.
<laughs> İş bizi bekliyor.
İş bizi bekliyor, yapılacak. Onun için kademe
Rahmetli Kemal Sunal'ın bir şeyi var biliyor musun? Karlar erimeden köyü terk edelim deyin.
Karlar, buzlar.
Kış gelmeden biz de
Bak bak diyor ki karlar erimeden, buzlar çözülmeden diyor.
ha,
Onun için diyor aynı biz de şimdi 11 saat.
kar yağmadan, buzlar başlamadan
Bizim de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Soğuk hava hani güneş doldu gözüne Şey doluyor.
Ter.
Ter doluyor. Bu sefer Hatice sel bak diyor ya, elimi yüzümü sil diyor. Talaşta böyle şey yaptığı zaman ne oluyor? Gözüne doluyor. Bayağı bir zorlanıyor. O da geçecek demiş. O da geçer, bu da geçer. Diyor ya.
Değil mi?
Ağlama diyor ya. Aynı onun hesap. Bazen ağlayacak, bazen güleceğiz arkadaşlar. Dünya böyle. Yani. Diyeyim ya, ne iyi ne mutlu anneler gününde bahçede çalıştım işte böyle arkadaşlar, tarlada diyelim. O da bizim tarlamız. Çalışmayınca şöyle söyleyeyim, ekmek yok gerçekten arkadaşlar. Boş durdum da olmuyor. Bir de tavayı alacağım canım aklımdayken. Ya Bismillahirrahmanirrahim. Hemen ne yapacağım yine biliyor musun? Hani şuraya da bir tabak daha alacağım. Bir dakika. Şöyle dursun bura. Şimdi burayla neyle uğraşacağım?
Hatice Hanım bana sucuklu yumurta pişirmiyor mu bak?
Sucuklu yumurta yersen seninkine ayrı bir şey.
Ha? Bana ayrı bir şey.
Tamam, ben seninkine.
Olur mu? Rica etsem.
Tamam, ben kendime o zaman. Şu an kendime diyeyim, sana kendime diyeyim, tamam.
Tamam.
Benim midem yakıyor değil. Aklıma da geldi şimdi dedim, hani der ki dedim.
Ben sesimi çıkarmasam yok değil mi?
Ye ye senin olsun. Senin olsun. Ha. Aha. Al aha sucuklu yumurta, sucuklu yumurta. Sana sucuklu yapacağım, kendime peynirli yapacağım.
Niye kızıyorsun yani? Her zaman kendi dediğini yapıyorum. Ben sana kızıyor mu?
Kızmadım ki. Sabah sabah kamera arkasında bir şey olduğuna sinirlendim yine belki de.
Kızdın, kızdın, kızdın. <laughs>
He.
Arkadaşlar sucuğu alırken torbanın ağzını bağlamamış.
Bağlamadıydım.
Sen de depiştiriyorsun öyle diyorum.
Depiştiriyor dedi. Ben de ona biraz sinir oldum.
Ona kızdı.
Depiştirmesen hangi birine çıkışacağım? Yani anca çıkışayım. Hadi. Ya bismillahirrahmanirrahim. Az bir çay. Hemen aa güneş doğdu.
Ha, bugün dışarıda hava arkadaşlar genelde fazla bir bulut yok.
Bak.
Aralı. Biraz güneş, biraz bulut. Bugün böyle gidecek gibi değil mi?
Allah bilir, ben ne bileyim, bizim burayla ora bir mi? <laughs> Ora bizim ora. <laughs> Bilemem ki nasıl olacağını. Şimdi orayla buranın farkı var Ali. Ora biraz daha tepe olduğuna bilemiyorum. Ben ne bileyim. Mesela o gün ne yaptık? Bizim buraya vardık. Bizim oraya diyorum arkadaşlar. Anam günü oraya vardım.
Kendi koyun.
Biraz yağmur atıştırmış. Ondan sonra Yalak çayına vardık.
Hiçbir şey yok.
Ya giderken yağmur yağdı ha ya.
Ya.
Oraya serpmiş Rabbim işi bilemek. Bunu da arkadaşlar sabah sabah böyle iyi oluyor kahvaltıda. Benim hayatım arkadaşlar. Allah izin verirse kurban olduğum Rabbim yeşilliğimizden, Bol olur arkadaşlar. Burada dereotu güzel oluyor.
Arkadaşlar bizim buranın toprakları verimli topraklar. Güzel.
Güzel, verimi iyi. Domates dilimleyeceğim. Domateslerim neydi? Yıkadım koyduydum hadi. İyi oluyor hemen hazır cana. Ortadan pölsem mi ki ne?
Olur, sen nasıl istersen.
Ha şöyle ortadan pöleyim.
Daha güzel olur.
Aynen. Belki de benim yeşil soğan muğan da var elime devam edeyim de. Ecik götürdüydüm şeye. Sümbül'e neyi verdim ama yine de var hani.
Ee,
Arkadaşlar inan ki insan önceki gibi değil. Ali de öyle. Bir şeye mesela ne gittiğimiz zaman unutuyor.
bir yerde unutup kalıyoruz arkadaşlar.
He, unutuyor. Bir şey alacak diyor. Aha götüreceğiz diyor. Aklımızdan çıkıyor, gidiyor. Unutkanlık mı diyelim bilmiyorum ki. Yorgunluk mu, unutkanlık mı bilmiyorum. Yeter, bu da yeter. Atıştırmalık değil mi?
Aynen öyle.
Sabah sabah. Ya Bismillah. Yeşilliğimiz de. Bu da yeter de. Yine de çalışıyor. Acıkarık erkenden. Erkenden diyorum acıkarık. Orada çalıştığımda mıdır nedir? Acıkıyorum arkadaşlar ben. Vallahi acıkıyorum.
Temiz hava, temiz hava.
Temiz havada mıdır ne?
Temiz hava. Biraz da arkadaşlar hafiften bayır var burada. Ayak altı biraz düz olmadı mı? Hatice Hanım böyle yürürken de zorlanıyor.
Onda zaten zorlanayım. Hani öyle olmasa ben takmam ben. Şey gibi o yürürüm. Biraz onda zorlanıyorum yoksa. Ya Bismillah. İki yumurta sana. Üç de koyabilirim sana.
Sen nasıl istersen.
Yersen. Yiyebilirsen.
Yo yo, bana iki tane yeter.
Yiyebilirsin. Seninkini şöyle hemen.
Benimki kolay.
Benimki de hemen atacağım tabii. Ne var ki?
Ha, seninki de şey arkadaşlar, Hatice Hanım da
He. Yersin, ondan da yersin. Ben de peynirli.
tulum peynirli yapacak böyle.
Ben de kendime peynirli yapacağım.
Ama tuzlu baba. Zaten bugün tansiyonu yüksek.
Yoğurt, limon koydum.
Hmm.
Onu dengeleyecek. Ben şimdi
Vallahi dengeleyecek değil fazla da tansiyonun üzerine üzerine gitme istersen.
yok yok onu iş yaparım. Yoğurdu yiyeceğim ya, bir şey olmaz.
Sen bilirsin abi.
Arkadaşlar akşam biraz şöyle söyleyeyim. Sağ olsun var olsun. Sümbül her zamanki gibi topladı. Ondan sonra Ankara'dan da misafir vardı. Çorum'dan da derken böyle beraber
Biz de arkadaşlar ta şeydeydik, Çorum yolunda. Beni 50 kilometre ille gel <laughs>
yoldan geri döndük.
gönderdiler bizi.
Tam şeye Çorum'a bayağı bir geldik. Fatih dedi hadi ne yok gelin.
Arap pilav yaptık.
Arap pilavı yaptık hadi gelin. Nereye gidiyor?
Köyde yapmıştı arkadaşlar, köyde.
Misafirler var dedi gelin dönün. Sağ olsun Sümbül 2 kilo şeyden yapmış vallahi arkadaşlar. Yanında da
İçecekler vardı. Turşu var.
Turşu aldıydım.
Hatice Hanım da biraz ayarı fazla kaçırmış.
Turşu. Yo yo, sen de iki dilim iki dilim turşu.
Tavanın altı yanıyor mu Hatice Hanım?
Aa, unuttum onu. Turşu da biraz çok güzel yapmış ama azıcık bir tek tuzunu o tuzlu yediğiyle tuzu kaçırdı. Kaçık olunca da Hatice'nin tavan kaçtı. Ya tavan tavan.
Tansiyon kaçtı. Tavan yaptın yani.
Tavan. Şuna şuna yağ koyayım. Olur o kadar, öyle olacak arada hani.
Değil mi?
Yani. Sıcak olsa daha çok tavan yapar. Dura dura senin haberin yok. Ala. Onda ne var?
Bugün seni fazla yormam ya.
Vallahi hep öyle diyorum da.
Arkadaşlar bugün kalıbın içine demir bağlayacağız. Tekrar kalıba devam edeceğiz. Hatice Hanım biraz ucundan tutuveriyor şöyle işin ucundan. O da hemen mızıkçılık yapıyor.
Niye demirden tutuyorum? Ağacını verdim, tokacını verdim.
Tutuyor musun?
Sözde bacağım arkadaşlar benim ora biraz bayır bacak biliyorsunuz. Yürürken bacağımdan zorlanıyorum. Bacak dönüveriyor. Ondan sonra Hatice dedi. Söz sana dedi çivi bile çaktırma. Yanımda dedi. Kameramı tut, başka bir şey istemiyorum dedi.
He.
Onu koruma. Bir sefer keser unuttum Hatice getir. Çekici getir Hatice. Testereye getir Hatice. Çivim yetmedi getir Hatice. E ne o? Ecik de şuradan kısa bir beş ondan tahtadan şuraya koyabilir misin Hatice? Ne olacak? İşte böyle.
<laughs> İşte böyle olacak.
Ya. Hatice'yi de 2 dakikada kandırıyor. Ondan sonra şöyle diyor. Hadi canım cicim. Dedim bağıracağı zaman bağırıyor. İşi düştü mü pamuk gibi arkadaşlar bir görseniz nasıl güzel oluyor. Her zaman öyle oluverse canımı yesin canım.
Öyle oluyor canım.
Sinirlendiği zaman da gözü görmüyor. Bağır bağır veriyor.
Sen de bağırıyorsun, sen bağırmıyor musun? Hadi kabul et.
Neyi? Ben bağırıyorum.
Bu kadar sucuğu kim yiyecek?
Ben bağırıyorum.
Ne yaptım arkadaşlar?
Bağırmıyorum desem yalan.
Sucuk istiyorum diye inanın var ya hepsini doldurdu ki bir daha pişirmem diye. Şuna bakar mısın?
Yersin.
Bir kişiye bu kadar
Yersin yer. Ben biliyorum sen.
çok fenasın, çok.
Vallahi yersin. Yo yo.
Yerim de hepsini bir günde niye pişiriyorum?
Vallahi ben de bağırıyorum. Bağırmıyorum desem yalan. Dağın tepesi serbest. Kimse duymaz bak. Öbür taraftakiler anca duyar.
<laughs>
Orada biraz daha serbest, sakin. Öyle yalan bir şey kalmadı ki. Minicik bir şey kaldı. Ne kaldı? Çayımız da kaynadı bu arada. Korelek mi içeyim, çay mı içeyim?
Hı?
Korelek mi içeyim, çay mı içeyim? Bir de he, çay
Değil mi? Senin tavayı da koy da bir taraftan da seninki pişsin. Bir de onu mu bekleyeceğim şimdi?
bir acele etme. Gözünü seveyim beni bunaltma bir dur ya.
Etme.
Zaten ben ölü gibiyim. Bir de sen sabah sabah beni öldürme ya. Dur.
Hah, aferin.
Ha. Sen öyle ettikçe bak ben sinir oluyorum. Öyle bir karışmış yaparken.
Hadi karışmayayım.
Ben de bileyim yapacağım işte, sabırlı ol.
Ben şunu şöyle bir şey olmadı. Senin sucuğunu vereyim. Sen yiye koy. Yedi mi de şimdi hemen ne bileyim ben yanlış yaptım yanlış. Kendime ne bir şey yaptım. Bir oturup yiyeceğim.
Bir pişirseydin canım, niye pişirdin?
Ondan sonra hadi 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 bir bardak çay pişirip boğazımda kalacak. Eversin. Evmeyek evmeyek hadi bak. Şöyle ahile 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 yapalım.
Yok, acele etme.
Tamam mı? Diyeyim ki hasta hasta ahile ahile yapalım. Muhatla.
Tamam.
Söz mü?
Söz.
İşte söz değil de neyse kimse duymasın.
Şu tavayı da biraz kenara beri çakıyorsa. Ha tamam.
Ona karışmayalım dur.
Öyle abi bir şey, bir kelime konuşturmuyor arkadaşlar. Yeter yeter yeter, gerisi de sana şey yap. Yumurtayı az koy işte, yeter diyorum, niye adam?
Yo inat. İkisi senin ikisi benim. Niye? Öyle yok. İki tane de burada var.
Tamam da benimki fazla geliyor dedim onun için.
Ya yersin eğer dur ya otur.
Sen
Ben biliyorum yiyeceğim işte.
zorla yediriyor arkadaşlar.
Niye nazlanayım ki?
Yesin de bir an önce gitsin diyor.
Yiyeceğim. Yok vallahi yiyorum Ali.
Kurtuluşum yok diyor.
Niye? Nazlanmaya gerek yok yok.
Ya neye nazlanayım? Ne konuşuyorsun yani sen?
Nazlanıyorsun sabah sabah.
Şimdi insanı var ya öyle bir geriyorsun düzgün kelimelere bile.
Herifcağızım bu tavayı yiyeceğim ben seni bileyim.
Neyse arkadaşlar, umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.